Merhabalar. Gize piramitleri, Mısır'ın başkenti Kahire'nin Gize semtinde bulunan üç görkemli yapıdır. İsimleri Keops Piramidi, Kefren Piramidi, Mikerinos Piramidi'dir. Bu üç piramitten yalnızca Keops, Büyük Piramit olarak da bilinir, dünyanın yedi harikasından biridir. Dünyanın yeni yedi harikası listesinde de onur üyesidir.
Piramide gelirken sen de ondan mı öyle giyindin?
Büyük Piramit yüz kırk beş nokta yetmiş beş metreydi. Ama şimdi on metresini kaybettiği kabul ediliyor. kırk üç yüzyıl boyunca dünyanın en yüksek yapısıydı. Ancak on dokuzuncu yüzyılda geçilebildi. Yüzeyi yumuşak ve düzleştirilmiş taşlarla kaplıydı. Kalıntısı hala görülebilmektedir. Eğimi elli dört derece elli dört dakikadır. Tabanının dik dört kenarı tam ölçüldüğünde ve yönleri belirlendiğinde kusursuzdur. Taban köşelerinin birleştirilmesiyle tam bir kare elde edilir. Her kenarı iki yüz yirmi dokuz metredir ve kenar uzunlukları arasında maksimum hata oranı şaşırtıcı bir şekilde yüzde sıfır nokta bir bile değildir. Piramidin her biri birkaç ton ağırlığında olan iki milyon taş bloktan yapıldığı sanılıyor. Eğer üç piramidin taşları yan yana dizilse tüm Fransa'yı çevreleyecek üç metre yüksekliğinde ve otuz nokta kırk sekiz santimetre kalınlığında bir duvar yapılabilirdi. Belçika asıllı mühendis ve piramit araştırmacısı Robert Bauval, Keops, Kefren ve Mikerinos piramitlerinin dizilişleriyle ilgili olarak gerçekten önemli bir keşifte bulunmuş ve Orion takım yıldızlarının gökteki konumunun söz konusu piramitlerin dizilişinin iz düşümü olduğunu bulmuştur. Bu üç piramit Orion takım, takım yıldızını işaret etmektedir. Ayrıca Gize piramitlerinin öbürlerinden ayıran farklarının başında içlerinde yazı bulunmaması ve nasıl yapıldıklarının hala çözüme ulaşmamasıdır. Piramitler yalnızca Mısır'a özgü de değildir. Güney Amerika kökenli Maya ve Aztekler de piramitler yapmışlardır. Piramitlerin gökyüzünü incelemek amaçlı yapıldığı da zannedilmektedir.
Hadi geç anne seni çeksin, sonra ben Yağmur'u çekeyim, sonra Mustafa'ları geçelim, sonra hep beraber çekelim. Gidelim. Sen gel adam yerine koy.
Müze tarzı bir yer var. Ee, biz buraya gideceğiz. Önce tanıtım alacağız. Parfüm nedir? İşte tarihten bu yana nerelerde kullanılmıştır ve nerelere ihraç edilir Mısır'dan. Onları gördükten sonra e, dileyen misafirlerimiz için hemen kısa bir alışveriş molası vereceğiz orada.
Öper gibi.
Evet, bakın bu noktadan daha güzel görünüyor.
Büyük Gize Sfenksi, Gize Piramitleri bölgesinde yer alan bir Sfenks heykelidir.
Ee, Sfenks'in halen daha şeyleri, kazı çalışmaları tamamlanmamış.
Dünyadaki en büyük tek taş heykeli olup yetmiş üç buçuk metre uzunluğunda, altı metre genişliğinde ve yirmi metre yüksekliğindedir.
Bakın gövdesi halen daha belli değil, sadece vücut belli, şey, suratı belli. Suratı bir insan suratı Sfenks'in. Zaten Sfenksler e, genelde en güçlü canlıyı elde edebilmek için yapılıyor.
Pençelerinin arasında bir tapınak olan ve yatan aslan biçimindeki kafası ile bir firavun başı şeklinde olan bir heykeldir.
En güçlü canlı nedir?
Aslanlar Antik Mısır mitolojisinde kutsal sayıldıkları için kutsallık ve büyü güçleri kullanılarak firavun mezarlarını ve piramitlerini koruması amacıyla inşa edildiği düşünülmektedir.
En güçlü
Büyük Gize Sfenksi'nin yüzün dördüncü Hanedanlık döneminde başkent Memphis'te yirmi dört ila yirmi altı yıl hüküm sürdüğü düşünülen eski krallık firavunlarından biri olan Kefri'nin yüzü olduğu tahmin edilmektedir. Yükselen güneşi karşıladığı için Gize piramitlerinin koruyucusu olduğuna inanılır.